Spike'ı nasıl açtığımı göstereceğim. Buradan şimdi az önce kastım. Şöyle alıyorum. Ve şey oldu. Hayır, yetmiyor. Yetmiyor. Spike açmaya karar verdim bu arada arkadaşlar. Ama nasıl açacak onu bilmiyorum şu anda. Moralim çok bozuldu. Ha, şunu göstereyim size arkadaşlar.
Take a deep breath.
Ben az önce efsaneviden Umut'la oynarken Angelo'yu açtım. Bunu paylaşmak istedim sizinle. Şu Spike açmama 10 şey kaldı. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Bakın çok az kaldı. Ya da yok ya, ben Spike açacağım. Yazmayın yorumlara. Spike açacağım ben. Aynen. Spike aç. Bakayım buradan yapılacak yeri var ama onu yapmayacağım. Çünkü bakın kupada kupa yolunda kaldı. Onu hemen açacağım. 6485 kupayım, 6500 yapacağım onu. Önce tek hesaplaşmaya girelim. Size bir videomda verdiğim kupa taktiğini en düşük kupalı karakterimi olacak.
Lobster hook and my fabulous wings.
Evet, başlıyoruz. Bismillah.
Time to spill the tea.
Azıcık bekleyeceğim. Şöyle birazcık düşsün. O şeyini doldurayım. 8 oldu bile. 7'ye yok ya. 5'e düşsün, ben öyle çıkacağım. Garanti alacağım kendime. Zaten 2 dakika içerisine bakın. Daha büyükler yeni başladı. Ya ona rağmen. Tamam, çıkacağım.
Ow!
Al tabii. Hayır, çok az kaldı. Yes.
Hashtag winging.
Hadi. Evet, şimdi bizimkileri girelim ve adam gibi çıkalım. Oğlum var ya, adam
Finally, some drama. I'm back, more fabulous than ever.
aldı. Aa! Oğlum nasıl aldı?
Half human, half fly. <laughs> All fabulous.
Az kalmış arkadaşlar, 6 kupa. Hadi bir daha başlayalım.
Oh. Heyecan yaptım arkadaşlar. İnşallah efsaneviden karakter çıkar gene. Ümit oynarken de çıkardım Angela'yı. Bunu biliyorum.
Look at my fabulous wings. Oh, no, you didn't. Hashtag winging.
O hiç olmadı. Ya uzağa gidiyor bir şey yapınca.
Toxic Tears by Angelo.
Ulan bir de zehirli oğlum bu.
I'm buzzing, baby. Hashtag winging.
Ben eskiden eskiden hesabımda <laughs> ne yapalım? Evet. Bu iyi hesaptım ben. Şimdi kesin sokacağım.
Oh, I'm fierce and I'm fly.
<laughs> Ve efsanevi. Efsanevi.
Look at my fabulous wings.
Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Bismillah arkadaşlar, bismillah. Allah'ım inşallah karakter çıkar. <laughs> Hadi, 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 hadi. Oğlum şaka mısın ya? Ciddi misin aga? Bu mu çıkar cidden? Aga al şuna bakın. Efendim bu mu çıkar? Oğlum ben böyle efsanevinin var ya. Şu an çok moralim bozuk. 3 elmas gerekiyor zaten. Gıcık oldum. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok sinirlerim bozuk şu anda. Bir dakika şuradan bir şey çıkar belki. Of. Oğlum çok moralim bozuk lan. Hadi acayip moralim bozuk cidden mi? Şaka mısın sen?
Neyse. Videonun mahvolmaması için bir maç daha yapayım bari. Oğlum acayip moralim bozuk şu anda.
See ya!
Ya da dur, bu değil. Oğlum neyle oynayalım? Gıcık oldum.
Must be careful.
Ben karakterimi oynayacağım. Acayip moralim bozuk şu anda. Aa, efsaneviden onu çıkar. Keşke onunla oynasaydım. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Ben zaten açamayacağım.
I am teaching, but you are not learning.
Yorumlara yazın, ben Crow'u mu açayım? Spike'ı mı açayım? Yoksa Leon, yok, Leon'u açayım. Crow'u mu açayım, Spike'ı mı açayım arkadaşlar? En çok hangisi yazılırsa yorumlara onu seçeceğim. Eğer kimse yorum yazmazsa da Spike aç.
Yogi
Ay sana bomba
It is time for party.
Oğlum o nasıl ölmedi? İnşallah. 20 saniye şu anda. Hayır.
I am left with my own nose.
Neyse. En azından o olmadı.
What you sow, you will reap. I go now.
Şimdi geliyorum mu dedi lan? Evet arkadaşlar. Hangisini açayım? Bana fikir verin. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay. Yorumlara hangisini seçeceğimi unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.